Gelecekte kalmadı bile, şimdi aldılar. Pek çok kişi geçmişin o ünlü Google çubuğunu chatbotlarla değiştirdi. Daha az yorulmak istiyor, daha hızlı sonuca erişmek istiyorlar ve sonuçlarından daha emin oluyorlar yapay zekadan yanıt aldıklarında. Dolayısıyla gelecek geldi bile. Artık chatbotlar Google çubuğunun ya da diğer arama motorlarının çubuğunun yerini aldı bile. 2030'da en önemli şey artık ekranlarla iletişim kurmayacağız. Sesimizi bir ekrana, bir mikrofona vermeyeceğiz. Çünkü yaşadığımız her ortamda AI zaten hali hazırda bulunacak. Dolayısıyla biz onunla yaşamayı öğreneceğiz. O bize bir deneyim mi sunacak yoksa biz ona bir deneyim mi dayatacağız? Asıl soru burada. Zannediyorum algoritmalarla AI'ın deneyimlettiği süreçler içerisinde yaşamayı öğreneceğiz. Aslında empati diyesim geliyor. Çünkü bir lider ya da bir çalışan karar verirken karşısındaki muhatabın duygusal hallerini, inişlerini, çıkışlarını ve vücut dilinin ona ne söylediğini okur ve buna göre karar verir. En önemli şey empati ama buna bağlı olarak verdiği karar da en önemli özelliği olacak. Yapay zekanın kısa dönemde bunu hak ettiği gibi başarabileceğini zannetmiyorum.